YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Gonca, görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Senin ne işin var burada?
Allah Allah. İnsan sırdaşını ziyaret edemez mi?
Ne istiyorsun Ümran?
Hayat zor Gonca. Biraz paraya sıkıştım. Eğer yardımcı olursan bir daha uzun süre boyunca beni görmeyeceksin.
6 yıldır her ay paranı alıyorsun. Sana daha fazla para vermeyeceğim.
Sen bilirsin. Eğer istediğim parayı vermezsen Candemir ailesinin hepsi Meleğin kendi kanlarından olmadığını öğrenecek. Telefon numaramı biliyorsun. İyi günler.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.